Giderken mutlu muydun? Söylesene sevgilim. Ben seni hep severken sen neden gittin? Aşkın yok mu senin? Yalanmış her şeyin. Bir mesajda sildin beni. Mutlu musun sen şimdi? Aklıma gelir şimdi hep o sözlerin. Artık inanmam ki bu son sevdiğim. Her şeyin sonunda neden bu ayrılık? Seviyorum demiştin ve şimdi ayrıyız. Gülüşün aklımdan gitmiyor ki sevgilim. Dön desem döner misin? Hayır dönmezsin. Aşkın yok mu senin? Yalanmış her şeyin. Bir mesajda sildin beni. Mutlu musun sen şimdi? Aklıma gelir şimdi hep o sözlerin. Artık inanmam ki bu son sevdiğim.